Fem-i Muhsin Bölüm iki yüz elli iki, Sayfa sekiz yüz otuz. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin bin dokuz yüz seksen yedi yılından bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. otuz Mart bin dokuz yüz doksan altı Cumartesi öğleden sonra Dergah. Bismillahirrahmanirrahim. Tekke, dergah, zaviye. İslam ahlakının, tevhid ve tasavvuf ilminin öğretildiği ve tatbik edildiği yer olarak kurulan tekkeler ki Farsça'da tekyedir. Dilimizde tekke olarak kullanılmıştır. Tekke, lügat anlamıyla dayanılacak yer, istinad edilecek yer manasına da gelir. Tekkelerin dergah, astane, hangah, ribat, zaviye gibi isimleri de vardır. Çoğulu da tekhaye olarak gelir. İlk tekke, medrese ve üniversite şüphesiz ki sevgili Peygamberimizin Medine'de kurduğudur. Oturduğu caminin yanında kurduğu, yanları açık, üstü kapalı olduğundan sofa tabir ettiler. Sonradan oradan mezun olanlara sofi de dediler. Bir yerde de bu zatların soft, yani pamuktan, yünden yapılı, rahat, yumuşak giysi giydiklerinden de onlara sofi denirdi diyorlar. Burada yetişenler dini öğrendiler. Başka yerlere hoca olarak gönderildiler. Orası bir eğitim ve öğretim yeriydi. Bunu da ilk kuran sevgili Peygamberimizdir. Buraya hem tekke, hem medrese ve hem de üniversitedir dediler. O zamana kadar din hakkında pek çok şey bilinmiyordu. Peygamber Efendimiz tekkede öğrenilmesi gereken şeylerin esaslarını ve medresede öğrenilmesi gerekli olanların esaslarını orada vaaz etmiştir.
Sonradan medreseler İslami tatbikat üzerinde çalışmaya başladılar. Yani İslam'ın ahkamı ile ilgili namaz kılınması, orucun tutulması ve şeriat hakkındaki konularda İslam genişledikçe medreseler daha geniş tatbikatlar üzerinde durdular. Tekke ve dergahlarsa daha ziyade ilim ve hakikat üzerinde durdular. Yani medreseler dinin daha ziyade şeriat yönünü, tekke ve dergahlarsa ilim ve hakikat yönünde öğretim ve eğitimlerine ağırlık verdiler. Bu şekilde her iki müessesenin de İslam'a büyük hizmetleri olmuştur. Tekkeler Müslümanlar tarafından tevhid inancını yaymak ve gönüllere yerleştirmek için kurulmuşlardır. Bu müesseseler maddi yönden kendi başlarına ayakta duramadıkları için vakıf esasına dayalı olarak kurulmuştur. Nitekim tekkelerin kaldırılması kararı alındığında bunlar yine vakıflar idaresine bırakılmışlardır. Ancak vakıflarda da gereken ilgi ve ihtimam gösterilmemiştir. Oradaki eserler, eşyalar o kadar kıymetliydi ki hepsi hem manevi, hem tarihi ve dolayısıyla hem de paha biçilemeyecek maddi değerlere sahiptiler. Ancak bütün bunlar kapanın elinde kalıp çarçur oldular. Bu yerler sosyal ve dini eğitim ve öğretim yerleriydi. Hazreti Peygamber Efendimiz'den sonra tekkelerin ilk kurulması Sufi olarak anılan Ebu Haşim Küfi isminde bir zat tarafından Suriye'de Remle şehrinde kurulduğu söyleniyor. Vefatı miladi yedi yüz altmış yedi. Medreseler umumiyetle İslamiyet'in iman bilgileri, emir ve yasaklarını, fıkıh, hadis, tefsir gibi dini bilgilerle beraber matematik, geometri, astronomi, tıp gibi fen bilgilerini de öğretmekteydi. Tekkelerse daha çok ahlaki ve ruhi bilgiler ağırlıklı olarak çalışmalarını yürüttüler. Gönül ehli yetiştirdiler. Medreseler daha ziyade resmi bir okul gibi yürüdü. Dergahlar ise ruhani bir havada yürümüşlerdir. Ancak her ikisi de kendi yollarında İslam'a hizmet etmişlerdir. Peygamber Efendimiz zamanında bu iki kol bir çatıdaydı. Yani Peygamberimiz bunların esasını ortak kurmuştur. Bu kuruluşlar sonradan bu esas üzerine vücut bulmuşlardır.
Tekkeler genellikle tarikat şeyhlerinin türbeleri yanında yapılırdı. Görürüz, bütün tekkelerin yanında daima bir türbe vardır. Hatta Kasımpaşa'daki Rufai tekkesinde iki yatır vardır ve oraya dua etmeye gelirler. Ancak orada kimse yatmazmış. Muhittin Baba oraya sembolik olarak kabir yapmış ki bir dergah havasına girilsin. Böylece duaya sebep olunsun istemiş. Tekkelerin haremlik ve selamlık kısımları, kütüphaneler, silahhaneler, riyazat odaları, tevhidhane, mutfak, yemek odası, misafir odaları, türbesi yani mezarlığı yani haziresi vardır. Tekkeler genç, yaşlı, okumuş, okumamış bütün halktan her insana lazım olan İslami ahlakı ve uhrevi bilgileri öğreterek herkes tarafından sevilen ve toplumun itimat ve emniyetini kazanan insanlara faydalı kişiler yetiştirmiştir. Falan dergahtanın diyene kredi açarlardı. Dergah bir yerde onun teminatıydı. O dervişe yardım ederler, itimat gösterirlerdi. Dergah ve tekkelerde böyle adamlar yetişirdi. Bir insanın dergaha gitmesi o insanın itimata layık olduğunun ifadesiydi. Fatih Sultan Mehmet devrinden sonra İstanbul'da pek çok tekke açılmıştır. Bu tekkelerde marifet yoluyla Allah'a yaklaşmaya çalışan sufi dervişler için özel yerler vardır. Birçok tekkelerde büyük zikirlerin icra edildiği meydan adı verilen yerler olduğu gibi manevi, ilahi bilgilerin verildiği sohbet odaları da mevcuttu. Bu ilahi bilgilerin verilmesinden dolayı bazı tekkelere dergâh-ı ilahi de denilmiştir. Sayfa sekiz yüz otuz iki.